Sadece Ekrem İmamoğlu konu değil, adaletsizlik var.
Göz göre göre Ekrem İmamoğlu'nun sahip olduğu diploma hukuksuz bir şekilde iptal edildi. Sırf başkanlığa aday olmasın diye.
Patlamak üzereyiz, patlayacağız yani bu kadar.
İmamoğlu'na sahip çıkmak için, şu an hapiste olan bütün gençlerimize sahip çıkmak için buradayız ve Türkiye'nin geleceği için buradayız.
Niçin buradasınız?
Bugün miting için geldim.
Adaletin sağlanması için, artık bir umut olabilmesi için buradayız.
Çok üzgünüz yapılan olaylar, bu öğrencilere yapılanlar, yani hükümeti kınıyoruz.
Çocuklarımızın daha iyi geleceği için Adana'dan gel gelmek durumunda kaldık, mecburiyet kıldık. Bu bir görevdir.
Vallahi e, yargı yargı değil, e, kınıyoruz. Ne olursa olsun hepsini kınıyoruz.
Hak, hukuk, adalet diyoruz. Her şey vatan için diyoruz. Daha iyi bir Türkiye için diyoruz.
Emeğimizle bu hale geldik biz. Yapmasınlar. Biz oylarımıza sahip çıkmak için buradayız. Neden kapatıyorlar televizyonları? Neden oylarımıza engel olup kayyum atıyorlar? Çok üzülüyoruz.
Tabii ki İmamoğlu'nu destekliyoruz ama e, asıl özgürlüğümüz elimizden alındı. Haklarımız verilmiyor. Emeklilerin durumu ortada. Öğrencilere verilmeyen haklar.
Üç tane birbirinden ayrı düşünen partinin başkanı var ve hiçbirine oy verme hakkımız yok. Hepsi hiçbirimizin anlamadığı gerekçelerle içerideler.
Parklarınla, köprülerinle, meydanlarınla.
Yurttaşımızın ortak iradesi ve desteği ile başlayan sürecin sonunda partimizin yetkili kurullarının kararıyla resmen Cumhurbaşkanı adayı oldu.
Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nun kıymetli ailesi
sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor.
Derlenip dürülmesin bayraklar. Safları sıklaştırın çocuklar. Özgür Özel sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor. İlginize, sevginize teşekkür ediyor.
Bu meydanı dolduran, bu tarihi toplantıya katılan, buraya miting değil, eylem yapmaya gelen milyonlar, hepinize merhaba.
Bir kere bizim vergilerimizle bize ihanet eden T R T'ni asla ve asla bir daha açmıyoruz. Asla. Hani bakayım o N T V nerede N T V? Hani nerede o? Göreyim onu. Ne yayınlıyor? Hava durumu veriyor. Saat on dört elli altı. on beşte on beşte bunun firmalarını ilan edeceğim. İstifa etmediği için E T S Tur'a, Turizm Bakanı'nın şirketi E T S Tur'a boykot yapıyoruz. Gençler, D N R'a gidiyor musunuz? O D N R var ya, o D N R. Bütün yalanları atanların, iftiracıların, bu meydana düşmanlık yapanların firmasıdır. Habertürk yayına geçmiş, bir alkışlayalım, böyle olur. Bravo Habertürk. Değerli arkadaşlar, tabii bu Demirören'i özellikle çıkmayan milli piyangosundan, sayısal lotosundan, totosundan, misli nokta com'dan, iddia nokta com'dan, Demirören'den uzak duruyoruz arkadaşlar. Tamamından. Şimdi N T V inat ediyor. Bu akşamdan itibaren, bu dakikadan itibaren bu N T V düzelip de boykot listemizden çıkana kadar N T V'yi izlemiyoruz. Bu N T V'de bu bayilik durdukça, N T V'de bize böyle davrandıkça bundan sonra N T V'nin Doğuş grubunun sattığı arabaları almayacağız.
Miting çok güzeldi. Sadece Ekrem İmamoğlu için değil, hak, hukuk ve adalet için buradayız.
Demokrasi isteyen insanların sağcı, solcu, Türk, Kürt, Alevi, Sünni hepsinin aslında özgürlük çığlığıydı.
Birlik olmak için geldim ben buraya. Onu desteklemek için.
Baştaki insanın bu kadar e, diktatör olmasını istemiyorum açıkçası.
Yani anayasal hakların kullanılabileceği bir Türkiye diliyorum ben de.
Güzeldi. İyi, iyi. İnşallah düzelir. Başka ne diyeyim?
İnsanlara yapılan bu ayrımcılık, bu adaletsizlik, bu gençlerimizin hapise atılması bayramı burnumuzdan getirdi resmen.